Türkiye'nin üretim gücüne destek olmak için yola çıktık. Küçük bir adımla başladık, büyük bir vizyonla büyüdük. Türkiye'nin her köşesinde üretime destek verdik. İş dünyasına yön veren güçlü finansal çözümler sunduk. Teknolojiyle tanıştık, bankacılığı dijitalleştirdik. Dijital dünyanın hızına ayak uydurduk, erişilebilir bankacılık sunduk. Genç girişimcilerle ve kadın girişimcilerimizle güçlü bir Türkiye için çalışıyoruz. İleriye dönük her adımda daha fazlasını hedefliyoruz. seksen yedi yıl güçlü bir miras ve büyüyen bir Türkiye için. Bugün geçmişten aldığımız güçle geleceğe yürüyoruz.